Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün de tatlı yapalım dedim. Ee, bugün arkadaşlar şekerpare yapacağım. Ee, ben biraz farklı yapacağım. Cevizli bir şekerpare yapacağım. Ee, şimdi size malzemeleri göstereceğim. Ee, sevgili takipçilerim. Malzemelerimi e, şu şekilde hepsini ben önceden hazırladım. Ee, yarım çay bardağı sıvı yağım var. Şu şekilde bırakıyorum. Arkadaşlar fincana koydum ama ben bardakla göstereyim. Şu şekilde yarım çay bardağı yoğurdum var. Ee, böyle alalım. Yarım çay bardağı şekerim var. Ben yine bu şekilde göstereyim daha iyi anlamanız için. Yarım çay bardağı da cevizim var. Ben hiç ayrı ayrı yoğurmuyorum malzemelerim. Burada da e, sevgili dostlarım, ben yani gramını veremeyeceğim ama bir yemek dolu dolu yemek kaşığı margarinim var. Ee, bir yemek kaşığı dolu dolu da tereyağım var. Ben bunların hepsini karıştırdım. Ee, burada da şu şekilde göstereyim. Ee, şunun üzerine alalım. Şu kasemize. Önceden yıkadığım yumurtam var. Ben yumurtamı daha önceden arkadaşlar yıkadım. Ee, şurada çöpüm var, atalım onu da. Ee, yumurtamın da beyazını şu şekilde içine atıyorum. Gördüğünüz gibi. Ölçüm bu. Ee, ben ölçüme çok az, e, yarım su bardağı da göstereceğim. E, tarifim farklı derken şu şekilde e, bir su bırakacağım. Şöyle. Bu şekilde de yarım su bardağı suyum var. Kabartma tozum var. Ama kabartma tozumdan önce e, arkadaşlar irmikle unu, un alabildiği kadar bırakacağım. Bunu da böyle bırakıyorum. Şimdi burada da unum var. Burada da irmiğim var. Önce bir malzemelerimi şöyle bir karıştıracağım. Şu şekilde elimle. Tamamdır. Yani zaten oda sıcaklığında margarinimi tutmuştum. Ben üzerine bir bardak irmiğimi bırakacağım. Şöyle. Arkadaşlar unumu alabildiği kadar şöyle yapıyorum. Unumun ölçüsü yok. Ben çok ölçü kullanmıyorum ama sizlerin daha iyi anlayabilmesi için ölçü veriyorum. Bu şekilde yoğuruyorum.
Un alabildiği kadar. Gerçekten mükemmel bir şekerpare. Ee, çok da güzel. Ben buna cevizli şekerpare diyorum. Hani diyeceksiniz belki sizler de denemişsinizdir, bilmiyorum, umarım ama, e, ben bu tarifi, e, kendim, bu cevizi kendim yani hiçbir yerde görmedim. E, birkaç kez fındıkla cevizle bu şekilde yaptım. Çok güzel oldu. E, bugün sizlere de göstermek istedim.
Heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Şimdi kıvamı tamam. E, burada benim tepsim var. Şurayı bir silelim. Bunu da böyle alalım. Tepsimizi bu şekilde alalım. Önce bir kurulayalım. Şimdi tepsimi çok az bir sıvı yağ bırakarak bu şekilde çok az bir damla. Sonra bu şekilde yağlayacağım. Şimdi arkadaşlar zaten, e, hamur o kadar güzel ki hiç elime bile, bakın gördüğünüz gibi hiçbir şekilde elime yapışmıyor. Yani çok güzel bir hamur elde edildi. Şimdi bunu ben şöyle yapayım. E, tek tek uğraşmıyorum. Şu şekilde yapıyorum. Şöyle tepsime dizeceğim.
We are heroes tonight. Yeah.
Evet arkadaşlar, benim bu ölçümden tam bu şekilde bir tepsi şekerparemiz çıktı. Ben bunu şimdi üzerine yumurta süreceğim. Şu şekilde göstereyim. Hiçbir şey yok, yumurtanın sadece sarısı.
E, yumurtanın sarısını da bu şekilde sürttükten sonra çatal, e, çatalla şekillendireceğim. Şu şekilde bakın gösteriyorum. Şu şekilde şekillerini şöyle yaparak sizler daha yakından görün diye şu şekilde yapıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mükemmel bir şekerparemiz oldu. Ben bunu yüz seksen derecede ya da işte yüz altmış derecede fark etmiyor ama genelde yüz elli derecede pişiriyorum. Sona doğru da bir yüz seksene alıyorum ama isterseniz sizler fırınınızı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi bunu birazdan fırına atacağım. Ama arkadaşlar ben bunun şerbetini önceden hazırlamıştım. Sizlere göstereceğim onu da şu anda. Hani sizler önceden şerbetinizi hazırlayıp bırakabilirsiniz. Ben şöyle göstereyim. Ee, şu şekilde ben şerbetimi yani tam ölçüsünü vermek için size söylüyorum. Bakın burada benim ölçüm var, tamam mı? Ee, burada yedi yüz grama yakın şekerim var, yedi yüz gram suyum var. Ee, ben bunu önceden kaynatmıştım. Ee, kaynatılmış şerbetim vardı dolapta. Geçenki tatlımdan kalmıştı, bir tatlı yapmıştım. Değerlendirmek istedim. Yeniden şerbet yapmak istemedim. Ee, arkadaşlar bu şekilde kaynamış şerbetimi soğuttum. Yani hafif bir ılıtacağım. Şerbetim soğuk, soğuk, tatlım sıcak olacak. Yani şerbetim ılık, tatlım e, fırından çıktıktan sonra arkadaşlar şerbetini verirken de sizlere göstereceğim. E, şimdi birazdan görüşürüz arkadaşlar tatlım piştikten sonra da. Evet sevgili arkadaşlar. Şu anda şekerparemiz pişti. E, sizler onu fırından çıkardıktan sonra sıcak sıcak şerbet verirken de göstereceğim şu şekilde. Oh, çok sıcak. Oh. Evet sevgili takipçilerim, bu şekilde şekerparelerim pişti gördüğünüz gibi. Şimdi ben e, burada dediğim gibi daha önceden hazırladığım birebir ölçülü biraz önce de size gösterdiğim e, şerbetim var. Onu sıcak sıcak üzerine dökeceğim. Gördüğünüz gibi sesi duyuyorsunuz. Şu şekilde.
Şimdi şerbetini verdim. Ee, şerbet soğuk, şekerparelerim sıcak. Ee, bunun üzerine bir tepsi yardımıyla da kapatıyorum. Ee, en az bir, bir buçuk iki saat e, bekliyor. Ne kadar çok bekletirseniz şekerparelerimiz o kadar güzel olur. Ben de sizlere e, dinlenmeye bırakmadan önce şöyle tabakta da göstermek istedim. Hani bir tanesini alacağım. Zaten kalktı onlar kendileri şerbeti görünce. Şu şekilde. E tabi bunlar şu anda içini çekmedi. Şimdi kendiliğinden kalkacak bunlar. E, ben şöyle şu şekilde iki tanesini sizlere şöyle yaparak sadece göstermek amaçlı, videomu uzun tutmak istemiyorum. Sizleri sıkmak istemiyorum. Ee, üzerine de şu şekilde ee, dediğim gibi şerbetimi şey, e, şu şekilde yaptım. Ben bunun ağzını arkadaşlar kapatacağım. En az e, bir saat, iki saat fark etmez. Yani içini çekene kadar bekleteceğim. Ben bunu şu şekilde ocağımın üzerine alıyorum. Birazdan üzerini kapatacağım. E, kapatmadan önce de sizlere şu şekilde şekerparemi göstermek istedim. Gerçekten e, şu anda bile şöyle bir doku testi yapayım. Hatta bu biraz büyük oldu. Bakın. E, içini şu anda bile çekti. Çok güzel. E, hiç hamur olmayacak şekilde sırf ceviz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Cevizli şekerparelerim yemeğe hazır. Hepimize afiyet olsun. Ee, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ee, sevgili arkadaşlarım, ben şekerpareleri de yine öne almak istiyorum. Şöyle, şu şekilde. Ee, zaten içini beklemeden de çektiler sıcak koyduğum için. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Beni seyrettiğiniz için, güzel yorumlarınız için. Ee, gerçekten çok güzel yorumlar alıyorum. Ee, ben bu kadar e, güzel olacağını e, bekliyordum ama bu kadarını tahmin etmiyordum. E, hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. E, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. E, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. E, iyi günler, sağlıklı günler sizlerin olsun. Hoşça kalın diyorum.
Yeah, feel like a dime.